Merhabalar. Hazır 1 Mayıs'tayken günün anlam ve önemini belirtecek bir videoda benden gelsin istedim. Ay yıldızlı kolyemi taktım ve cefakar bir Türk kadınından bahsetmeye hazırım. Notlarım da hazır. Sizlerin önündeyim. Kimden bahsediyor olacağım? Yaşar Nezihe Bükülmez'den. İsimleri çok önemli kendisinin çünkü hayatını yansıtan isimleri bulunmakta. Yaşar ismi kendinden önce ve sonra doğan bütün kardeşleri öldüğü için kendisine verilmiş. Bükülmez ismi de hayatı boyunca sürekli haksızlıklara maruz kalmasına rağmen hiç bükülmediği, boyun eğmediği için aldığı bir soyadı. Bu nedenle bu kadar ismini yansıtan bir kadını çok az kişinin bilmesi beni çok üzüyor. Bugün videoları yapıldı gerçi, birkaç videoda gördüm ve çok mutlu oldum. Yurt dışında böyle feminist bir kadın, vatansever bir kadın olsa emin olun 50 tane filmi düzenlenerek çekilirdi. Hollywood'larda, İngiltere sinemalarında, Fransız sinemalarında yer alırdı. Ama maalesef biz böyle önemli kadınların tarihimizdeki hem Osmanlı hem Cumhuriyet kadını olan bu kişiden çok az kişimiz haberdar. Böyle değerlerimizi yansıtamıyoruz. Bu sadece Nezihe Hanım için geçerli değil. Nene Hatunlar, işte Nezahat Onbaşılar, hiçbirini bilmiyoruz. Çok üzülüyorum. Biliyorsunuz Nene Hatun 93 Harbi'nde, Rus Savaşı'nda. Çoğu kişi onu Kurtuluş Savaşı'nda savaştı sanıyor mesela. Tam tarihinden bile haberdar değiliz. İşte Nezahat Onbaşı Kızıl Tabur'da biliyorsunuz Çanakkale Harbi'nde en küçük savaşan asker de 10 yaşındaydı. Yunanlara karşı savaşılan cephedeydi ve haberlere Kızıl Türk Taburu diye çıkıyorduk o olduğu için. Yani böyle kadınlar daha niceleri. Halide Onbaşı mesela, Halide Edip'i ismen biliyoruz, kitaplarını okuyoruz ama kaç filmde izledik ki? Bu nedenle biz kadınlarımızı öne çıkartamıyoruz. Gerektiği gibi Türk kadını yüceltemiyoruz diye düşünüyorum. Küçük bir bu nedenle kendisinin hayatını anlatan bir video hazırlamak istedim. Kendisinin çok acılı bir hayatı var. Yani başından sonuna kadar hep acılı geçmiş hayatı. Annesini küçük yaşta kaybediyor ve zalim bir babası var. Bu da benim kanım değil, kendisi babasından zalim diye bahsediyor. Annesi öldükten sonra kızına çok kötü davranıyor. Çocuk kaçıp gizlice ilkokula yazılıyor. Okula gittiği için sırf çocuğu sokağa atıyor. Yani Yaşar Hanım'ı. Ve o teyzesinin evine sığınıyor. Bu evde ama teyzesi ona çok iyi bakıyor. Aşk hikayeleri anlatıyor. Tahir'le Zühre'yi anlatıyor. Ve bence bu naif aşk hikayeleri onun şair yönünü beslemiştir diye düşünüyorum. Zalimlikler burada bitmiyor teyzesinin evine sığınmasıyla. Osmanlı dönemi ve babası onun üzerinde hak sahibi. 16 yaşına geldiğinde bu kızcağız nişanlanıyor, aşık oluyor ama sırf nasıl bir kini varsa kızına karşı zorla bu adamdan ayırıp 27 yaş büyük kendinden bir adamla evlendiriyor. Adamın daha önceki karısı daha varmış ve çocuğu olmuyor, kısır beyefendi. Ve suçu kadınlara atıyor. Çünkü biliyorsunuz özellikle eski zamanda erkek suçlu olamaz, erkek kısır olamaz, kusur kadındadır. Nezihe'yi de kısır çıktı diye bu nedenle dövüyor. En son dayanamıyor.
Yaşar Nezihe Hanım ve ayrılıyor ondan. İlk intihar girişiminde bulunuyor. Sonra ikinci eşiyle evleniyor. Bu evliliğinden 3 oğlu oluyor ama evlilik yine başarılı gitmiyor. Çünkü hep iş gezisi nedeniyle eşi gidiyor ve başka kadınları buluyor. En son yine bir kadın bulup çocuklarıyla beraber onu terk ediyor. Zaten 3 oğlundan yalnızca bir hayatta kalıyor ve kendini bu oğluna vakfediyor açıkçası. Kadınlar Dünyası dergisinde sık sık yazıyor. Biz onu önce yazar kişiliğiyle, köşe yazarı kişiliğiyle biliyoruz şiirlerinden önce. Ancak hayatın getirdiği ona acılar, annesinin kaybı, kardeşlerinin kaybı, sokağa atılması, babasının zalimlikleri, aşkından ayrılması, eşlerinin ona yaptığı kötülükler derken içinde birike birike şiirlerine yansıtıyor. İlk şiir kitabı 1913'te çıkıyor. Şiir kitabının ismini söylemek istiyorum size. Notlarımda nerede olduğunu bulursam da söyleyeyim. Bir Deste Menekşe adıyla yayınlanıyor bu şiirler 1913'te. Ardından eski aşkını buluyor. Bir yerlerde karşılaşıyorlar ve bu aşkıyla evleniyor. Ancak bu evlilik 50 gün sürüyor sadece. Aradığını bulamıyor. Belki de yıllarca, şöyle düşünüyorum, yıllarca hep insan bir şeye ulaşamadığında kafasına kurar ve onu kafasında mükemmelleştirir ya. Büyük ihtimalle o mükemmelleştirdiği yaşamı bulamıyor bu evlilikte diye düşündüm ben açıkçası okurken bunları. Ayrılıp eşinden İstanbul'a gidiyor. Ancak ilginç bir şekilde 40 yıl boyunca mektuplaşmaya da devam etmişler. Birbirlerinden hiç kopmuyorlar ayrılmalarına rağmen. Ardından Cumhuriyet biliyorsunuz ilan ediliyor ve 1923'ün Mayıs'ında 1 Mayıs şiirini yazıyor. Ey işçi kelimeleriyle başlayan o heybetli marşı şiiri yazıyor. 25'te ise komünistlik suçlamasıyla gözaltına alınıyor. 34'te Bükülmez soyadını bu yaşadıklarına karşı yılmazlıklarıyla alıyor ve kendine de bu soyadını almasına dair bazı notları var. İşte neden aldığını, boyun eğmediğini, hiçbir şey anlattığı dizeleri var. Bulabilirsiniz internette yine. Kendisi aynı zamanda Kadınlar Halk Fırkası'nın kurucularından. Ancak bir süre sonra nedense şiir yazmayı bırakıyor ya da yazıyor da yayınlamıyor. Kendisinden haber alınamadığı için herkes öldüğünü düşünmüş açıkçası. Ancak 48'de 50 yıllık Kalem Erbapları diye bir etkinlik yapılıyor ve eski sanatçılar çağrılıyor. Burada yeniden bir parladığı düşünülüyor kendisini, jübile yaptığı. Ardından böyle ara ara şiirler yayımlıyor Demokrat Parti döneminde. Sonra sessizleşiyor. 71'de de hayatını kaybediyor. Böyle cefakar bir Türk kadınından bahsettiğim için böyle bir günde çok memnunum. Hikayesi çok acıklı gerçekten ve dediğim gibi sahip çıkılamayan, hatırasına da sahip çıkılamayan kadınlardan biri. Böyle kadınları buldukça sizinle buradan paylaşıyor olacağım. Çünkü en azından bizler hatıralarını yaşatalım, onların ismini anarak diye düşünüyorum şiirlerini okuyarak. Eğer siz de bunu gördüyseniz lütfen girip internetten şiirlerini okuyun. Kendisini yad etmiş olalım. Buradan da bu eşsiz 1 Mayıs şiirini yazdığı ve her 1 Mayıs'ta okuduğumuz için kendisine teşekkür etmiş olayım.
Ruhu şad olsun diyorum. İşçi bayramınız da kutlu olsun diyorum. Videom bu kadar.